Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Abdül Şef. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Ben de iyiyim. Bugün sizlere Malaga adet pasta yapacağız muzlu. Ben kekini şöyle ayarladım. Haydi başlayalım arkadaşlar. Şu şekilde kesiyoruz kekimizi. Şu şekilde olacak arkadaşlar. Şimdi kremasını koyalım. Şöyle arkadaşlar. Evet. Şimdi muzunu ayarlıyorum. Şimdi şöyle bir tane muz arkadaşlar. Muzu şöyle hafiften büküyoruz. Oval şeklini vereceğiz. Şu şekilde. Bu şekilde daha iyi gözükür. Şimdi kenardaki fazlalıkları alacağız. Kenardaki fazla kremaları alıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar şöyle.
Evet, Malaga pastamızın fazlalıklarını aldım. Şimdi -4'te yarım saat, 1 saat donduracağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Malagam yarım saat -4'te dinlendi. Şimdi 4 tanesini kanaş sos yapacağım. 4 tanesini mango sos yapacağım arkadaşlar, fındıklı. Bu şekilde. Yani gördüğünüz gibi süzgeci kullanacağım arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi yine aynı şekilde ganaş çikolatayı çapraz şekilde atıyoruz arkadaşlar. Evet. Bu şekilde. Şimdi kenarlarını fındığa batıracağız arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Kenarlarını şöyle şu şekilde fındığa bandıracağız. Evet. Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle biraz kenarlarını düzenleyelim. Evet, şöyle.
Şimdi üzerlerine az az yeşil fıstık atacağız. Şöyle. Bakın arkadaşlar. Malaga pasta. Diğer 4 taneyi de fındıklı sos yapacağız. Evet. Şu şekilde arkadaşlar. Evet. Şöyle. Biraz soslarını aşağı çeksin. Ondan sonra devam edeceğiz. Şimdi aynı şekilde yine fındık dolanacağım kenarlarına. Şu şekilde. Aynı şekilde devam. Şöyle.
Aynı şekilde üstüne yine Antep fıstığı atıyoruz. Şöyle. Şu şekilde. Arkadaşlar malagamız hazır. Şu şekilde. Ben diğer adet pastaları da göstereyim size. Bu kestaneli. Bu da ganaj pastası, adet ganaj pastası. Şu şekilde. Bugün size muzlu Malaga'nın tarifini falan açıklama kısmında yazacağım. Sosu falan yazacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Dediğim gibi Malaga'nın tarifini açıklama kısmında falan yazacağım. Kekinin tarifini, sosunun tarifini. Yapılışını gördünüz zaten arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Kanalıma abone ve beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi günler.